Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Opera'nın ayarlarını göstereceğim. Dünkü videoda az buçuk bir şeyler gösterdim. Bu videoda sizlere Opera'nın ayarlarını göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi Opera'yı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra kuruyorsunuz ve cart işleri yapıyorsunuz. Şimdi Opera'yı açtıktan sonra böyle bir ekran, hatta Chrome'a 1000 basıyor. 1000 basar. Yani Chrome'a fark atar bu uygulama. Şimdi Google'da aynen bu şekilde olsa güzel olur. Ama Google'un tabi 2008'de çıktığı için pek bir şey yok. Aynı sayfa, aynı şey. Değil mi? Arkadaşlar, burada oyun yerleri var. Buradan istediğiniz oyuna bakabiliyorsunuz. Buradan geri bildirim, ayarlar, işte memnuniyet anketi falan cartçurt var galiba. O memnuniyet anketi. Buradan istediğiniz oyunları izleyebiliyorsunuz. YouTube olduğu için. Ondan sonra hızlı erişim diye bir yer var. Buraya mesela ben Facebook ekledim, YouTube, MRS. Ben açık lise öğrencisi olduğum için işte onları şeyleri falan ekledim. Daha şifresini almadım. Biraz sonra video bitip hızlandırıp işte arayıp alacağım. Ziraat Bankası kendi hesabım, haritalar, Gmail, E-Devlet ve İşkur. Böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bunun ayarlarını da size göstereceğim. Artı buradan GX kontrol diye bir yer var. Ve buradan bunu pek bilmiyorum ama bu RAM ile alakalı. Şu anda RAM 25 0.25 GB, 34 ısınma, 30, hani ısınma değişiyor. Ona da şeye göre buradan şöyle tıklayıp çıkabiliyorsunuz. Altta Facebook Messenger var. Bir altta Face WhatsApp var. Buradan istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Buradan geçmiş var. Geçmişe tıkladığınız zaman şu anki <laughs> gösteremem ama hani başka bir şey var ama buradan geçmiş var. Etkilenler, etiketler var. Etiketlerde de pek bir şey yok. İşte Opera engelleyici falan bir şey var. Ardından ayarlar var. Önemli olan yer burası. Ayarlara geldiğimiz zaman Arkadaşlar, reklam engelleyin ve webde 3 katı daha kadar hızlı gezinin. Bunu tıkladığımız zaman ben aktif ettim şu anda. Reklam gelmiyor ve webde 3 kat daha hızlı geziyorsunuz. Bilmiyordum. Ve güzel bir şey. Mesela buralarda gelen şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Buraya isterseniz galiba YouTube'a da ekleyebilirsiniz diyebiliyorum. Listeleri yönetin diye bir yer var. İşte buralar filan. Daha sonra bir alt indiğimizde GX var. GX'i size dünkü videoda göstermiştim. Buradaki şuradaki renk ayarlarını yapıyorduk. Ben yeşil kalmasını tercih ederim. Tarayıcı sesleri. Ve siz şu anda duyabiliyor musunuz? Hoparlörün sesini iyice bir açayım. Duyun. Bakın. Sesleri duyuyorsunuz. Bu şekilde güzel Google'a fark atıyor. Güzel. Burada Twitch var. Ben Twitch yayıncısı değilim. Twitch'le ilgilenmiyorum. Ha, tıklamış. Arka plan müziği ve eklemeyeceğim çünkü telif yeriz diye. Buradan karanlık sayfaları zorla. Bunu bilmiyorum. Arkadaşlar duvar kağıtları. Şuradan bir sekme açalım. Geçiş sesleri görüyorsunuz ve bunu kapattığınızda da ses geliyor. Burada bir sürü şey var. Bunlar benim yeni eklediğim duvar kağıtları ve buradan kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Ayrıyetten. Buradan istediğinizi indirip ekleyebiliyorsunuz. Bir kardeşimiz dünkü videoya Zula çek abi demiş. İnşallah çekeceğim. OBS'yi indirip inşallah çekebilirim. Yapabilirim. Yaparsam zaten beklemede kalsın o kardeşimiz. Ve burada gizlilik ve güvenlik var. Opera tarama deneyimimizin geliştirmek için web şeyleri falan var. Site ayarları var. İzin ver şey falan. Bu arada 2020'nin Aralık ayında Flash kalkıyor.
Ha, bu OBD'nin flash olayı var ya, hani YouTube'da bir şey izlemek için açtığımız yer. Orası kalkıyor, haberiniz olsun. Biliyorsunuzdur zaten. İnşallah yeni bir sürüm mü çıkar, başka bir şey mi olur, Google başka bir şirketle mi anlaşılır bilmiyorum. Görünüm. Arkadaşlar, görünümde yazı tipini yapabiliyorsunuz. Yazı tiplerini özelleştir diyebiliyorsunuz. Pek bunları bilmiyorum, dokunmak da istemiyorum. <coughs> Kenar çubuğu. Bu kenar çubuğunu da bilmiyorum. Yani bilmediğim çok şey var. Google'a göre. Google'da her şeyi biliyoruz artık. Ve aşağı in dediğimde gelişmiş dediğimde parolalar, bu şifreleri, yani Facebook şifresi, YouTube şifresi, hesabınızın bir banka hesabınızın şifresi burada görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Ve VPN. Bu güzel bir şey. Gizli sekmelerde girdiğiniz şeyleri kimse göremiyor zaten. Size söyleyeyim. Ayrıca bu şu anda pil gücü tasarrufu size elektrikte büyük destek sağlıyormuş. Öyle duydum ve ben de bunu etkinleştirdim. Şu anda şurada görüyorsunuz zaten. Ben bunu %80'e çıkarttım. %80'de duruyor. 50, 40 yapabilirsiniz. Ve buradan para birimini değiştirebiliyorsunuz. Arama açılır penceresinde. Mesela dolar, euro, bir sürü para birimi varmış. Buradan kişisel haberler hakkında hiçbir zaman diyerek şuradaki haberleri nasıl kapatacağımızı bilmiyorum. Bilenler var ise aşağı arkadaşlar aşağıki yoruma yazsın çünkü ben bunları kapatmak istiyorum. Kapatamıyorum ben. Ve buradan yeni bir site ekle düğmesini ekleyebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Evet. Haberleri gizle dediğim zaman evet gitti. Bu işlemi böyle yapıyormuşuz. Şuradaki neredeydi lan? Evet. Şuraya tıkladığım zaman geliyor ve gidiyor. Kaldırdığım iyi oldu. Bu arada belimi kaşıyorum. Yanlış anlamayın. Sıcaklık birimini ayarlayabiliyorsunuz. Konuşamıyorum bu aralar. Kullanıcı arayüzü. Yeni sekme özel ön izlemelerini gösterebiliyorsunuz. Mesela baktığımız zaman böyle bir yeni sekme açalım.
Bakın sesleri duyuyor musunuz? Sık kullanılma arasında göre sekmeleri boşalt diyebiliyorsunuz. Dediğim gibi Google'la Opera'nın arasında çok fark var. Fark atıyor yani Opera. Biraz daha aşağı indiğimizde indirilenleri değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben indirilenleri değiştirip masa üstüne atıyorum genelde. Evet, klasörü seçtim. Alt yazıları ekleyebiliyorsunuz. Sistemde mümkün olduğunda donanımsal hızlandırmayı kullan. DLS ayarları falan var. Kısa yollarda fare etkinleştir var. Özel fare şey var. Geçmiş klavye klasörünü engelleştir var. Ayarları orijinal varsayımı geri yükleyin var. Bu da Google'da da var. Burada burası böyle. Arkadaşlar burası böyle. Buradan videomuz kaç dakika olmuş bu arada bilmiyorum. Buradan aynı şekilde aynı sistem burada da var. Aynı sistem burada da var. Yani Chrome'dan fark atıyor Opera. Eski sürümü kötüydü. Ama şimdiki sürümü çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum ekibine. Google yok. Evet, Google Chrome'un da aynı bu şekilde bir arayüze sahip olması gerekiyor. Eski sürümünü bırakıp aynen bu şekilde bir arayüze sahip olması gerekiyor. Yoksa WhatsApp'ı buradan yazıp aratacaksın. Yok, olmuyor. En iyisi burada böyle güzel olursa isteyen kişi istediği şekilde mesajlaşabiliyor. Burada 3 tane sekme var. Yan çubuk ayarları var. Mesela bu çubuğu yok edebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Evet. Bağlantıları buradan mesela ben Instagram'ı da Twitter kullanıyorum. Twitter hesabımı da buraya eklerim. Bilmiyorum. Ekleyebilirsem. Twitter'da ismini değiştirmem lazım. Mesela Telegram kullanmıyorum. VK kullanmıyorum. WhatsApp, Messenger, işte bunları kullanıyorum. Discord'u da kullanmıyorum. Opera araçları. Burada yer ürünleri. Mesela şurada nasıl göstereyim ben size. YouTube açayım.
Hı, şu kalp işareti var ya. Aynen o şekilde. Arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. İzleyen konuyu namaz kılacağım. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Siz de video fikirlerinizi yazmayı unutmayın yorumlara. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.